Sözcü televizyonu Cenin sokaklarına gitti. Batı Şeria'nın en büyük mülteci kampı Cenin'deki insanlık dramını görüntüledi.
Cenin mülteci kampının giriş noktalarından birisi bu, ara sokaklarda da gösterdik. İşte İsrail askerleri, İsrail güvenlik güçleri kuşatmayı başlattığında hemen bunlarla engel olmaya çalışıyorlar. Çatışmalar genelde bu sokak başlarında çıkıyor. O yüzden birçok binada kurşun delikleri sürekli hiç tamir edilmeden duruyor. Çünkü sürekli üstüne yeni kurşun delikleri ekleniyor.
Kurşunlanmış evler, yerle bir olmuş binalar, duvarlarda hayatını kaybedenlerin resimleri, Sözcü televizyonu enkaza dönüşmüş bir mahallede yaşananları anlattı.
Burada yaşanan bir çatışmada İsrail askerleriyle girdikleri o çatışmada e, şehit olan üç genç var burada. Tam bu noktada üçü İsrail askerleri tarafından öldürülmüş.
yedi Ekim'den bu yana Batı Şeria'da da çatışmalar şiddetlendi. Yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. iki bin yirmi üç iki bin beşten bu yana en fazla Batı Şerialı'nın İsrail operasyonları sonucunda hayatını kaybettiği yıl oldu.
Freedom fighter. We're looking for our uh, freedom.
Biz birisi için çalışmıyoruz. Biz sadece özgürlük savaşçısıyız.
We want my, uh, we want our land, Palestine, all of our Palestine.
Hepimiz özgürlüğü arıyoruz. Filistin topraklarında savaş olmayacak. Her şey Filistin için.
That's it.
Halk silahlanmaya başladı. Sokaklar devriye gezerek kendi güvenliklerini sağlamaya çalışanlarla dolu.